Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Evet kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde inşallah herkesin, her Müslümanın öğrenmek istediği, her Müslümanın evet bilmek istediği çok önemli bir hususu hasbihal edeceğiz. Nedir ya bu hepimizin bilmek istediği o güzellik nedir? Herkes bilsin, herkes mutlu olsun ister. Herkes öğrenmek ister. Müslüman ister, mümin ister, bunu öğrenmek ister. Rabbim benden razı olsun, Rabbim beni sevsin, Rabbim benden hoşnut olsun ister. Öyle değil mi? İnşallah bu hasbi halimizde kıymetli canlar bu sorunun cevabını inşallah hep beraber cevaplandırmış olacağız. Sorunun cevabını aleyhissalatü vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde bizlere açık ve açık anlatıyor. Kıymetli dostlar, lafı çok uzatmadan gelin hep beraber aleyhissalatü vesselam Efendimizin o güzel hadisi şerifini inşallah hep beraber müzakere etmiş olalım. Allah katında soru şu olsun o zaman kıymetli dostlar. Allah beni seviyor mu? Allah katında benim değerim nedir? Acaba Allah benden hoşnut mu? Kim istemez değil mi? Ne kadar güzel bir şey. Allah senden memnun. Allah senden razı. Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki raziyeten merziyye fedhuli fi ibadi vedhuli cennet. Fecr suresinin son ayetleri kıymetli dostlar. Cenab-ı Mevla ya eyyetühen nefsül mutmainne diyor. Ey itmitnan derecesine ulaşmış. Yani ne demek? Mutmain olmuş. Hepimizin içlerinde bir nefis var. İmtihan olarak Cenab-ı Mevla'nın içlerimize vermiş olduğu nefsi kıymetli dostlar ellerimizle tutamıyoruz, gözlerimizle göremiyoruz ama yaptığımız hareketlerden anlayabiliriz, isteklerimizden anlayabiliriz. İsteklerimiz, duygularımız, nefislerimizdir bizim. Hayır namına yapmış olduklarımız, şer namına istemiş olduğu işlerimizden, hani diyoruz ya, canım çekti, canım istedi. Hepimizin içlerinde nefis var.
Hepimizin içinde nefis denen şeytanın avukatlığını yapan, kaleyi içeriden fethetmeye çalışan şeytanın içerideki casusu. Bir düşman var, şeytan. Cenab-ı Mevla estaizu billah, ya beni Adem'e alla ta'budu şeytan innehu lekum aduvvun mubin buyuruyor. Ey Ademoğlu, bak bu şeytan var ya, sizin apaçık düşmanınız. Sizin babanızı, sizin atanızı Adem'i de böyle kandırdı. Sizi de kandıracak. Bu sizin açık düşmanınız. Allah alenen düşmanını gösteriyor. Ya bugün kıymetli dostlar enteresan bir şey ya. Kendi adımıza, kendi nefislerimize bunu düşünelim, muhasebe edelim. Yani sana gösteriyorlar şu adam senin düşmanındır. Sen gidiyorsun düşmanınla dostluk kuruyorsun. Yahu düşmanımın dostu bile benim düşmanımken asıl düşmanımla nasıl dostluk kurarım? Mantığa sığar mı bu? Olur mu bu? Olmaz. Ama Cenab-ı Mevla işaret ediyor. Bak ey insanoğlu, bu senin düşmanın. Ama inatla onun peşinden gidiyorsun. Bir de onun içeriden kaleyi fethetmek isterken içeriden tuttuğu, içeriden ona yardım eden muhasebeciliğini, yalakalığını yapan bir nefis denen bir düşmanımız daha var. Rabbim cümlemizi şerrinden muhafaza eylesin. Görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen maddi manevi düşmanların şerrinden Cenab-ı Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bile günde defaten Rabbi la tekinni ila nefsi darfata ayni ve la akalle min zalik diye dua ediyor. Ya Rabbi beni nefsimle göz açıp kapatıncaya kadar o kısa bir an bile nefsimle baş başa bırakma. Sebep? Fetühlikeli. Beni helak eder. Nefsin peşine gittim mi? Kargayı takip edenler pisliğe gider. Mezbele yerine gider. Allah muhafaza. Nefsin de seni götüreceği yer çöplük yerdir. İşte kıymetli dostlar, nefislerimizin itmitnan olma sebebi işte Kur'an'la, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesiyle ve en önemlisi de Cenab-ı Mevla'nın Kur'an-ı Hakim'inde buyurduğu üzere Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Allah'ın zikriyle meşgul olan, Allah'ın emir ve yasaklarıyla meşgul olan, dikkat eden kişi Allah'ın razı olduğu kimsedir. İşte Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim sorduğumuz şu soruya kıymetli dostlar ne kadar güzel cevap veriyor. Allah beni seviyor mu? Allah benden razı mı? Allah benden hoşnut mu? Acaba namazlarım kabul oldu mu? Acaba dualarım kabul oldu mu? Acaba günahlarımız affoldu mu? Acaba Allah bizi seviyor mu? Acaba Allah bizden razı mı? Yoksa Allah muhafaza, Allah'ın gazap ettiği, Allah'ın sevmediği kimselerden miyiz? Ya da onlara benzeyen taraftan mıyız? Allah muhafaza etsin.
Ya da böyle huylarımız var mı? Nedir? Allah katındaki halimiz, durumumuz, derecemiz, mertebemiz çok mühim kıymetli dostlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki: Men serrahu en ya'leme ma lehu indallah felya'lem ma lehu indehu. Allahu Ekber. Ne kadar güzel, ne kadar açık. Men serrahu en ya'leme ma lehu indallah. Kim Allah'ın yanında, Allah'ın huzurunda, Allah'ın katında kendisinin kıymetini, ona neler var, ne mükafatlar var. Allah katında kıymetli dostlar, biraz ders anlaşılsın diye biraz daha açalım. Allah katında kaç gramlık adamsın? He? Öyle mi tabir ediyoruz halk arasında? Allah katında kaç gramlık kadarsın? Ne kadar merteben? Makamın, rütben ne senin? Dünyada diyorsun ya. Hey, rütbeni bil bakalım. Rütbeni bil bakalım. Allah katında senin rütben ne? Derecen ne? Allah katında nasıl muamele göreceksin? Allah seni seviyor mu? Sevmiyor mu? Bunu bilmek ister misin? Bunu öğrenmek ister misin? Bunu duyduğun zaman memnun olacak mısın? Tabii ki herkes memnun olur ya. Allah'ın seni sevdiğini bilmekten daha güzel bir şey var mı? Dünyaya geliş gayemiz zaten bu. Onun rızasını kazanmak, onun sevgisini kazanabilecek şeylerle meşgul olmak ve onun sevgisini kazanmak. Onun cennetiyle, cemalullahıyla ne yapmak? Müşerref olmak. Kim öğrenmek istemez ki? İşte aleyhissalatü vesselam Efendimiz men sarrahu en ya'leme ma lehu indallah. Kim Allah'ın katında, Allah'ın indinde, Allah'ın yanında derecesini, kıymetini, mertebesini, makamını bilmek isterse kıymetli dostlar, bakın hayatın faaliyetlerimizin amacı bu aslında ha. Neden yaşıyoruz, dünyaya niçin geldik dedik ya az önce. Neden ibadet ediyoruz? Neden Müslümanız? Müslümanlıkta ibadetlerimizi yaparken amacımız ne? Ne kazanmak istiyoruz? Allah'ın rızasını kazanmak istiyoruz, öyle değil mi? Peki nasıl anlayacağız bunu? Anlayabilir miyiz? Anlama imkanımız var mı? Mümkün mü? Acaba Allah bizi seviyor mu? Sevmiyor mu? Allah yaptıklarımızdan hoşnut mu? Razı mı? Allah bize nasıl muamele edecek? Allah'ın yanında halimiz, derecemiz ne? Bunu öğrenmek istiyorsa birisi, aleyhissalatü vesselam Efendimiz ölçüyü anlatıyor kıymetli dostlar. Sıkı durun. Kim Allah katında makamını, rütbesini, Allah kendisini seviyor mu, sevmiyor mu, Allah kendisinden razı mı değil mi diye öğrenmek istiyorsa فَلْيَعْلَمْ مَا لَهُ عِنْدَهُ. Evet. Buyurun.
Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz reçeteyi söyledi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ölçüyü söyledi. Bilsin ve baksın diyor. Allah'a karşı kendinin duyguları nasıl? Bir insanın, bir Müslümanın Allah'a karşı duyguları nasıl? Allah'a karşı içinde neler var? Allah'a karşı ibadetindeki samimiyet ney? Allah'a karşı sevgisi ney? Allah'ın dinine karşı, İslam'a karşı bağlılığı ney? Allah'ın emirlerini sevme derecesi ne kadar? Allah bir şey emretmiş. Allah'ın ahkamına rızası ne? Allah bir şeyi emretmiş. Acaba ne kadar rıza gösteriyorsun? Ne kadar seviyorsun? Allah bunu emretmiş. Allah namazı emretmiş. Namaz denildiği vakit ne kadar heyecanlanıyorsun? Oruç denildiği vakit ne kadar heyecanlanıyorsun? Kuran denildiği vakit ne kadar heyecanlanıyorsun? Zikrullah denildiği vakit ne kadar heyecanlanıyorsun? Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir baksın diyor. O Allah'ı ne kadar seviyorsa ona göre Allah da onu öyle seviyor. O Allah'ın birliğini ne kadar seviyorsa Allah ondan o kadar hoşnut. O Allah'ın emirlerine, yasaklarına ne kadar çok riayet ediyorsa Allah ondan o kadar razı ve ona o kadar mükafat verecek. Demek ki kulun durumuna göre Cenab-ı Mevla ben kulumun bana olan zannı üzereyim buyuruyor ya Cenab-ı Mevla hadis-i kutsi'de. Dolayısıyla biz Allah'la aramız nasıl? Bizi yaratan Rabbimizle aramız nasıl? Bir bakalım kıymetli dostlar. Allah beni seviyor mu diye öğrenmek istiyoruz. O halde bir öğrenelim. Acaba biz Allah'ı ne kadar seviyoruz? Ya ben bu elime bir mikrofon alsam bugün dolaşsam kıymetli dostlar halk arasında sokak sokak, cadde cadde dolaşsam desem ki Allah'ı seviyor musun diye herhalde dayak yer miyim? Dayak yerim ya. Sen ne diyorsun ya, Müslüman memleketinde Müslümana böyle bir soru sorulur mu? Allah sevilmez mi? Bizi yaratanımız, Halık'ımız, Razık'ımız. Peki Allah seni ne kadar seviyor merak ediyor musun? Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsun. Ama seven, hani derler ya kıymetli dostlar, hukukta da böyle bir kaide vardır. Müddai iddia ettiği şeyi ispat etmek zorundadır. Bir şeyi iddia ediyorsan bunu muhakkak ispat etmek zorundasın. Mahkemedesin, bir şeyi ispat etmek, bir şeyi iddia ediyorsun, falancası bana şöyle yaptı ya da şöyle yaptı, böyle şunu aldı, bunu yaptı, şunu çaldı, şunu vermedi. Hakim Bey diyor ki iddia et bakayım evladım. Nasıl iddia edeceksin? Ya kamera kayıtları vardır ya şahitlerin vardır. Bir şekilde bunu iddia etmek zorundasın. Bunu İddia ettiğin şeyi ispat etmek zorundasın. Dolayısıyla biz bugün Allah'ı sevdiğimizi iddia ediyoruz. Cenab-ı Mevla bakın kıymetli dostlar aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bu hadis-i şerifi paylaştıktan sonra gelin Cenab-ı Mevla'nın bir de bize sorusuna bir bakalım. Bakın bize bir sorusuna. Aynı soruyu Cenab-ı Mevla bize soruyor. Estaizu billah. Ali İmran suresinde. Kul in kuntum tuhibbunallah. Habibim onlara söyle, kullarıma söyle. İn kuntum tuhibbunallah. Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyor iseniz. Evet evet. Biz iddia ediyoruz. Rabbimizi sevdiğimizi iddia ediyoruz. Öyle değil mi kıymetli dostlar? Rabbimizi sevdiğimizi iddia ediyoruz. İddia etmeyen var mı? Müslümanım deyip de Allah'ı haşa sevmiyorum diyen var mı? Allah muhafaza, dinden irtidat eder. Müslüman olan soruyorum. Müslümana soruyorum bunu. Mümine söylüyorum. Müslüman olduğunu iddia edene soruyorum. Allah'ı sevdiğini iddia eden bir kimseye Cenab-ı Mevla diyor ki İn kuntum tuhibbunallah. Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyor iseniz, iki biz iddia ediyoruz. O halde Cenab-ı Mevla buyuruyor ki fettebi'uni, Habibim sana ittiba etsinler, sana uysunlar ki yuhbibkumullah. Allah da sizi sevsin. Allah da sizi sevsin. Bak, Allah'ın seni sevmesi neye bağlı? Senin onu sevmesi, onun emir ve yasaklarına uyman, onun göndermiş olduğu ahkamlara, peygambere uymandan geçiyor. Demek ki sen onu sever, onun ibadet, onun emir ve yasaklarına dikkat eder, o şekilde yaşamaya çalışırsan Rabbin de seni seviyor demektir. Peki Rabbin seni severse ne olur? Bizim dünyadayken insan olarak birbirlerimizi sevdiğimizi iddia ederken kuru bir sevgiden, kuru bir sevdadan ibaret mi? Hayır. Cenab-ı Mevla bir kulunu severse yuhbibkumullah, ki Allah sizi sever eğer ittiba ederseniz, uyarsanız. Yağfir leküm zünubeküm. Allah günahlarınızı affeder. Az önce bir soru sorduk hasbihalimizin başında kıymetli dostlar. Acaba Allah namazlarımı kabul eder mi? Allah dualarımı kabul eder mi? Allah günahlarımı affeder mi? Bak Allah cevap verdi sana. Dinleyebilsen, açabilsen, o mektubu sevgilinden gelmişçesine okuyabilsen, biraz vakit ayırsan, Cenab-ı Mevla sana cevabını veriyor. Ve yagfir leküm zünubeküm. Allah günahlarınızı da affeder. Peki kıymetli dostlar, soruyu devam ettirelim. Allah bir kul Allah'ı sevdi. Sevginin karşılığını ispat etti. Allah da o kulunu sevdi. Ne kadar güzel bir sevgi. Rabbim hepimize ikram etsin. Zaten ana gayemiz, ana derdimiz bu. Allah'ın sevgisini kazanabilmek. Allah bu kulun günahlarını affetti. İbadetlerini kabul etti. Peki sonuç?
Ve yudhilkum cennetin tecri min tahtihel enhar. Allah o zaman sizi cennetlerine, cennete idhal eder. Altlarından ırmaklar akan, halidine fiha, dünya ile tarif edilemeyecek. Cenneti tarif edecek dünyada hiçbir sözcük, bir kelime türememiş, üretilmemiş öyle bir güzelliğe, altlarından ırmaklar akan cennetlere sizleri sokar diyor Cenab-ı Mevla. Ya işte kıymetli dostlar, eğer Allah beni seviyor mu? Allah benden razı mı? Acaba razı olacak mı diye öğrenmek istiyorsan, Allah katında, Allah'ın yanında, Allah senin yanında ne kadar değerli, senin katında. Sen Allah'a ne kadar önem veriyorsun? Allah'a önem vermekten kasıt ne? Allah'ın emir ve yasaklarına ne kadar riayet ediyorsun? Allah bir şeyi bir emir buyurduğu vakit sen ne kadar iştiyak, ne kadar muhabbetle onu yapıyorsun. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir gün kıymetli dostlar, Ashab-ı kiramdan birinin elinde altın bir yüzük gördü. Bakın dikkat buraya kıymetli dostlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ashab-ı kiramdan birinin elinde altın yüzük gördü ve ona şöyle sordu. Bilmez misin sen erkeğin süslenmesi, yani altın ve ipek giymesi ve takması haramdır? O da dedi ki ya Resulallah, hanım hediye olarak almış, hanım hediye etti. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir şey demedi. Sustu gitti. Ona söyledi. Söylenebilecek her şeyi söyledi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gitmeden önce de parmağındaki yüzüğü aldı, yere attı. Haramdır erkeğe. Süslenmek kadına mahsustur. O da erkeğine süslenecek. Gayrisine süslenmeyecek. Erkenden başka kendisine haram olanlara, kendisine yani haramdan kasıt kendisinin evlenmesinin caiz olduğu kimselere süslenmeyecek. Sadece ve sadece eşine süslenecek ya. Sadece eşine süslenecek. Maalesef artık biz bunu yanlış anlıyoruz. Evde pejmürde pijamayla, evde bir şekilde işte hani affınıza sığınarak söylemek istiyorum, pasaklı, dışarı çıkarken mübarek sanki böyle vitrine koyulacak teşhir ürün gibi. Olmaz, bu yanlış. Müslümanın düşüncesinde, Müslümanın ahlakında bu şekilde bir yaşam tarzı yok. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz elindeki yüzüğü yere attı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gitti. Yanındaki birkaç eshab-ı kiramdan birileri dedi ki yüzüğü yerden almayacak mısın? Hani hanımın hediye etmiş ya, yani elle takmayacaksan hiç olmazsa hani götür hanımına geri ver, saklasın yani, onun da gönlü kalmasın. Kıymetli dostlar, cevaba bakar mısınız? Eshab-ı kiram Allah'ın rızasını böyle kazandı. Bu düşünceyle, bu fikratla, bu takvayla kazandı. Takvanın tarifini her yerde öğrenebiliriz. Takvanın bin bir çeşit tarifi var. Ama en güzel tarifi kıymetli dostlar, Et-takva ella yeraka mevlake haysu nehaka ve la yefkideke haysu emareke. Takva, Rabbinin seni görmek istemediği yerde görmemesi. Rabbin seni falanca yerde görmek istemiyor, sen orada yoksun. Güzel.
Rabbinin seni görmek istediği yerde de Rabbin seni orada görüyor. Rabbin seni meyhanede, kumarhanede, Rabbin seni içki başında, zina, Allah muhafaza zina yolunda, yanlış yerlerde seni o kötülüğe, cehenneme sevk edecek yerde görmek istemiyor. Sen de orada yoksun. Güzel, mükemmel. Sen takvalı bir kulsun. Ama Rabbin seni camide, ilim meclislerinde, zikir başında, namaz başında, Kur'an başında, helal rızık kazanırken, hayırlı iş başında seni görmek istiyor. Orada hazırsın. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Emret ya Rabbi. Ben buradayım. Buradayım diyorsun ya Rabbi. Ben buradayım. İşte bu takvanın tarifidir. Sen takvalı bir kulsun demek. İşte o ashab-ı kiram ona sorduğu vakit dedi ki, çok manidar bir cevap kıymetli dostlar. Bunları kulaklarımıza küpe edelim. Bakın ashab-ı kiramın takvasına, ashab-ı kiramın bağlılığına. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e fedake ebi ve ümmi ya Resulallah derken vallahi şaka yapmadılar. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah derken vallahi şaka yapmadılar. Dedi ki niye almıyorsun onu? Dedi ki siz ne diyorsunuz ya? Allah'ın Resulü'nün yere attığı bir şeyi, men ettiği bir şeyi, razı olmadığı bir şeyi ben nasıl yerden alırım? Ya sevgi böyle kazanıldı kıymetli dostlar. Ashab-ı kiram böyle ashab-ı kiram oldu. Allah'ın rızasına, Allah'ın cennetine, cemalına böyle nail oldular. O halde bugün kıymetli dostlar, kendimiz bu sorunun cevabını merak ederken kendimize soralım. Allah'ın değeri bizlerde, hayatlarımızda, evlerimizde, ticaretlerimizde, yaşantılarımızda, ibadetlerimizde, gündelik hayatımızda ne kadar önemliyse Allah katında da biz o kadar önemli ve o kadar kıymetliyiz. İbni Ataullah İskenderi Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Bunu da paylaşalım. İnşallah dersimizi tamamlamış olalım. Buyurdular ki İbni Ataullah İskenderi Hazretleri, İzâ eradtu en ta'rife kadreke indehu fentazir fî mâzâ yukimuke. İbni Ataullah İskenderi Hazretleri buyurdular ki Allah katındaki değerini öğrenmek istiyor isen onun seni nerede istihdam ettiğine iyi bak. Bugün namazın başındaysan, bugün Kur'an'a vakit ayırabiliyorsan, bugün çoluğun çocuğun için helal lokma için çalışıyor isen, haram var, istediğin milyon dolar para kazanabilirsin ama çoluğun çocuğun için Allah'ın razı olmadığı bir lokmayı eve götürmüyorsun. Zikrin başındaysan, yani Allah'ın razı olduğu yerlerde ve mekanlarda ve fikriyatta o yerlerde istihdam edilmişsen, senin Allah katında değerin güzeldir. Allah seni seviyor demektir. Mübarek olsun. Ama bunun tersi var ise kusura bakma.
Allah sevmiyordur demek kıymetli dostlar. Bu çok acı verici, bu elem verici bir şey. Allah bir kulunu da sevmeyince sonu da zaten kıymetli dostlar düşünülebilecek gibi değil. Rabbim inşallah bize inşallah önce kendi sevgisini, sonra onu sevenlerin sevgisini bahşeylesin. Rabbim sevgisinden, Rabbim inşallah rızasından, cennetinden, cemalinden bizleri mahrum bırakmasın. Amin. Amin. Amin.